Yani hava çok sıcak, denize girmek yerine yani gölgede oturmayı tercih ettik.
Dünyaca ünlü Konyaaltı sahili pazar gününün tadını çıkarmak isteyenlerle doldu taştı. Kimi güneşten kaçıp gölgeye sığındı, kimi de kendini Akdeniz'in sularına bıraktı.
Antalya'da vatandaşlar sıcak havaya rağmen yürüyüş bantlarını ve bisiklet yollarını doldururken kimi çimlerin, kimi de denizin tadını çıkardı.
Hafta sonunu arkadaşlarla değerlendirelim dedik. Genelde yoğun oluyoruz. Bu hafta bir değişiklik olsun dedik.
Ben gölgede geçirmek istiyorum. Rahatsızım biraz. Gölgede geçiriyorum ama çocuklarım, torunlarım hep karşıda denizdeler. Mutlular.
Sakin bir ortam için buraya geldik. Sıcaktan kaçtık. İyi geçiyor.
Pazar sabahı sahile geldik. Denize giriyoruz, güneşleniyoruz. Tüm çoluk çocuk buradayız.
Valla pazar günü işte bebelerle uğraşıyoruz çocuklar. Mutlu edelim onları. Ya, girdik, çok seviyorlar denizi.
Sabah erken kaldırdı annem. Çok kötüydü ama sonra sahile geldik. Çok güzel bir gündü yani.